Bugün günlerden fakiri dövme günü.
Hayır aşkım, onu ben dövmek istiyorum ben.
Önce ben döveyim, sonra sen döversin.
Orada durun bakalım. Fakiri biri dövecekse o kişi ben olacağım.
Hayır Hello Nightmare, bu işten uzak dur.
Evet, bu işten uzak dur.
Lan ne oluyor arkadaşlar, iki taraf da beni dövmek için yarış yapıyor. Şuna bakar mısınız ya? Ulan gerçekten inanamıyorum ha.
Sen kes sesini fakir, okus pokus.
Ha, ne diyorsun lan Granny? Lan hayır olamaz. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum.
<laughs> Çok iyi yaptın hayatım.
Sırada Hello Nightmare var.
Hello Nightmare size gününüzü gösterecek.
Olamaz arkadaşlar, sizce bu savaşı kim kazanır? Hello Nightmare mu yoksa Granny çetesi mi? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Yorum yazan herkes de videoyu beğenmeyi unutmasın. Hadi bakalım.
Granny, Granny, Granny. Yanlış adama çarptın. Şimdi göreceksin. Benim karım seni doğduğuna pişman edecek. Sıra sana da gelecek korkunç ihtiyar. Gel buraya Granny, gel buraya. Al bakalım işte ateş gücü, al bakalım. Sana da bir ateş gücü. Ne oldu? Ne oldu? Neredesiniz? Kim kazandı he? Kime oy vermişlerdi fakire? <laughs>
İnanamıyorum. Hello Nightmare kazandı.
Yani bu da demek oluyor ki seni ben döveceğim fakir. <laughs> Hazır mısın fakir?
Hello Nightmare ne olursun yapma bak, arkadaşlarım gelirse senin mahveder.
Maalesef arkadaşların gelemeyecek. Bu yüzden sonun geldi fakir. Al bakalım sana, al sana fakir. Bittin sen, olamaz. Al bakalım sana, bittin sen. İşte bu kadar fakir. Gördün mü? Al bakalım, al sana. Şimdi özel gücümü kullanacağım sana karşı, göreceksin.
Hello Nightmare ne olursun yapma, ne olursun.
Bir daha söyle fakir, bir daha söyle. Güle güle, al bakalım sana, al sana fakir. Güle güle fakir, al bakalım. İşte bu kadar. Özel gücümü de kullandım. Hemen fakirin ruhunu da alayım. Ben kazandım. Hello Nightmare kazandı. Herkesi döveceğim. Ley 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 ley. Ne kadar da güzel bir gün. Ne kadar da güzel bir gün. He? He? Fakir! Hayır olamaz fakir! Fakir ne oldu sana fakir? Kardeşim ne oldu? Canım fakirim benim, kim yaptı bunu? <laughs>
Nope, Nope iyi misin?
Ulan ben iyiyim de sen iyi değilsin.
Nope bunu bana Hello Nightmare yaptı. Önce Granny çetesini dövdü. Sonra da geldi beni dövdü. <laughs> Çok kötü dövüyor.
Ne? Hello Nightmare mı? Benim arkadaşıma bunu yapmak neymiş göstereceğim ona.
Nope, uzak dur ondan, çok tehlikeli.
Heh, oğlum ben siyah kuşağımı göstereceğim ona. Gel bakalım buraya Hello Nightmare.
Ne, ormanları da hiç sevmem ya. Ama ormandan zehirli bitki alıp evimin önüne koyacağım. Böylelikle evime kimse giremeyecek. Evet, kesinlikle yapacağım. He, lan sen nereden çıktın bacaksız?
Son et Hello Nightmare. Demek fakire zarar verirsin, göstereceğim sana.
<laughs> Hoş geldin. Hadi seninle biraz stres atayım. Gel lan buraya. Al bakalım sana. Al bakalım, gördün mü? Çukura böyle yapışırsın. Hadi bakalım. Hadi ne yapıyordun? Gördün mü ben çok güçlüyüm oğlum, mahvederim seni. Aldım lan. Aldım mı? Yürü git lan. Bir daha seni burada görmeyeyim, tamam mı? Ezerim lan seni. Ezerim seni. 7 kat yerin dibi 7 kat altına yollarım seni. Aldın mı? Tamam bakalım. Bıktım bu fakirden de saz arkadaşlarından da, çıkmam lazım buradan hemen.
Anne çok kötü dövdü beni anne. Kafamı hissetmiyorum, kafamı hissetmiyorum. Lay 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 lay, ne kadar da güzel bir gün, ne kadar da güzel bir gün. Ha? Fakir kardeşim ne oldu sana? Fakir kardeşim kim yaptı bunu sana, <laughs> kim yaptı? İnanamıyorum, inanamıyorum.
Zengin abi bunu bana Hello Nightmare yaptı.
Ne? Hello Nightmare mu? Onu bir bulayım, doğduğuna pişman edeceğim fakir.
Merak etme, Nob ona gününü göstermeye gitti.
Ne? Nob mu? Anne yardım edin, kurtarın beni anneciğim. Çabuk yardım edin bana anne. Lan Nob, Nob dur, nereye gidiyorsun? He, zengin. Lan ne oluyor, nereye gidiyorsun? Dövdün mü Hello Nightmare'ı? Hayır dövemedim, beni çok kötü dövdü. Hala başım dönüyor. Çok kötü vurdu bana. <laughs> Galiba bayılıyorum, olamaz, bir şeyler oluyor bana. Oha, Nob da bayıldı. Ulan bunu size yapanı bulursam var ya mahvedeceğim, görecek o, görecek. Zengin boş ver, boş ver, Allah'ından bulsun. Yok yok öyle. O Hello Nightmare'a var ya göstereceğim günü, karate biliyorum lan ben. Gel lan buraya Hello Nightmare, gel lan buraya, göstereceğim sana.
Ulan kendime kıyafet alacağım ama dükkanı o kadar küçük yapmışlar ki giremiyorum içine. Ulan başlarım ya. He? Sen de kimsin lan?
Demek sen benim kardeşimi ve arkadaşımı döversin. İşin bitti Hello Nightmare.
Ulan sizi dövmekten sıkıldım, siz dayak yemekten sıkılmadınız be.
Sen şimdi görürsün.
Ulan illa özel ateş gücümü mü kullanayım? Ha? Al bakalım sana, al bakalım sana, yürü git buradan, sana da başlarım fakire de. Allah Allah, ulan üstümüze bir şey alacağız, onu bile aldırmadılar ya.
Fakir, zengin onu dövmüş müdür?
Kesin dövmüştür Nob, kesin dövmüştür.
İntikamımızı almıştır değil mi?
Tabii canım, zengin kaçarak gelmez ya.
Anneciğim canını seven kaçsın, canını seven kaçsın çabuk.
Zengin, zengin abi ne oldu?
Çok kötü dayak yedim fakir.
La bu Granny'ler de nerede la? Nereye kayboldu la bunlar? Onları bulmam lazım he? La bunlara ne olmuş la böyle? Bunlara ne olmuş böyle?
Ha, biz sen eksiktin.
Ulan Granny annemle Granny babam nerede lan?
Hello Nightmare ikisini de dövdü.
Ne? Şimdi yedim la onu, şimdi yedim onu.
Evet. Sevmediğim komşularımı getirip bu lava atabilirim. Tabii canım tabii. Tam onun için yapılmış zaten. He? Lan korkunç dev.
Ulan demek annemle babamı sen dövdün öyle mi la?
Evet. Çok kaşındılar ve ben de onları dövdüm.
Ula sen şimdi görürsün.
Ne yapabilirsin ki korkunç dev?
Ula şimdi görürsün ne yapacağımı. Geri çıkayım şöyle bir. Korkunç dev geliyor la, geliyorum.
Hayır.
Ula işte böyle olur la. Ula işte böyle olur, mahvettim onu, mahvettim la. Ula artık gidebilirim, yaşasın yaşasın, annemlerin intikamını aldım la, Granny'lerin intikamını aldım.
Korkunç dev, bunun hesabını vereceksin. Lav bana zarar veremez, tamam mı? Kesin bunu onlara fakir söyledi. Onları tekrardan dövmem gerekiyor. Bittiniz fakirsiz, bittiniz, mahvedeceğim sizi, mahvedeceğim.
<laughs> Ben yavaş yavaş iyileşmeye başladım.
Galiba ben de yavaş yavaş iyileşiyorum. Ben de fena değilim. <laughs> Bir düşünsenize, Hello Nightmare geliyormuş, tekrardan bizi dövüyormuş.
<laughs> Ya zengin saçma sapan konuşma ya.
Dayak yemeye hazır olun. Şimdi size özel gücümü kullanacağım. Demek korkunç devi başıma siz yolladınız.
Hayır bak biz yollamadık, kendi gelmek istedi.
Beni ilgilendirmez. Yine de sizi döveceğim, göreceksiniz.
Orada dur bakalım serseri.
Herobrine, sen bu işe karışma. Yoksa zararlı çıkarsın. Çekil kenara da döveyim şunları.
Ben varken asla.
O zaman özel gücümün tadına bakarsın.
Elinden geleni yap Hello Nightmare.
Bak emin misin? Gördüğün gibi mahvedebilirim seni Herobrine.
Kim kimi mahvedecek göreceğiz.
Ben seni mahvedeceğim. Al bakalım sana.
Aa, ben bu kadar kolay yıkılmam, tamam mı? Göreceksin. Aa, şimdi görürsün sen Hello Nightmare.
Hadi Herobrine, beni sabırsızlandırma.
Güç patlaması geliyor. İşte böyle.
Hazır mısın? Geliyor. Al bakalım. Ha? Ama bu nasıl olur? Hello Nightmare, bu nasıl mümkün olabilir? <laughs> Bunlar bana zarar veremez Herobrine. Herobrine kaç, kurtul dostum kaç.
Evet Herobrine, kaç buradan.
Bunun gibilerden asla kaçmam. <laughs> Başka bir numaran var mı Herobrine? Bizde numaralar bitmez aslanım, sen şimdi görürsün. Yıldız gücünü kullanacağım. Ne yıldız gücü mü? Hayır, bunu yapamazsın Herobrine. Bal gibi de yaparım arkadaşlar, hazır mısınız? Aa, yıldız gücü geliyor. Al bakalım sana, hadi hop, tamamdır. Ha, tamam, işte başardım. Olamaz, güçsüz düştüm, iyi misiniz lan?
Herobrine, ben elimi hissetmiyorum.
Ben de bacağımı hissetmiyorum. Ben de kafamı hissetmiyorum.
Dop zaten senin kafan yoktu ki. <laughs>
Ya dalga geçme ya.
Tamam hadi gidelim de size bir pansuman yaptıralım. Bu halde böyle ya. Ulan gitmişsiniz Hello Like burada dayak yemişsiniz. Deli misiniz nesiniz ya? <laughs> Evet bakalım, ayağa kalkabilecek misiniz? Hemen hastaneye götüreyim sizi. Oğlum üçünüzü beraber nasıl taşıyayım? Hadi la kalkın ayağa.
Tamam. Hemen kalkıyoruz hemen.
Ula burada ne güzel kuş görmüştüm. Nereye gitti la bu kuş?
Ula şimdi buradaydı la, şimdi buradaydı. Nereye gitti la bu, nereye gitti? Allah Allah, başlarım böyle kuşa. Karnım acıkmış diyecektim lan. La ayağım kayıyor, olamaz, ne oluyor la?
Hayır.
Eyvahlar olsun. Olamaz. Korkunç dev bunların üstüne düştü. İnanamıyorum Top, iyi misin?
Nefes alamıyorum Herobrine. <laughs>
Fakir, fakir ses ver fakir. <laughs> Fakirin sesi bile duyulmuyor. Zengin, zengin iyi misin? Korkunç devin ayakları nasıl kokuyor zengin?
Herobrine, Herobrine ağzıma girdi ayakları.
<laughs> Ulan korkunç dev, ulan korkunç dev. Çabuk kalk şunların üstünden. Eyvahlar olsun arkadaşlar, korkunç dev uyuyakalmış. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok yani, uyuyakalmış adam, ne yapacaksınız? Uyanınca kalkarlar artık. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ben de o sırada şu korkunç devi şurada kaldırayım da bizimkileri bir hastaneye götüreyim ya. Neyse bakalım, hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, güle güle.